Türkiye Macaristan karşısında şov yaptı. Devleşen performans, iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası hazırlık maçında Türkiye deplasmanda Macaristan ile karşı karşıya geldi. Büyük bir mücadeleye sahne olan karşılaşmada A MilliTakım sergilediği üstün performansla göz doldurdu. Maça hızlı başlayan Ay Yıldızlılar teknik direktörün önderliğinde sahaya disiplinli ve hırslı bir oyun koydu. İlk yarı kontrollü başlangıç ve erken baskı. Maçın başlama düdüğüyle birlikte Türkiye oyunun kontrolünü eline aldı. Orta sahada pas trafiğini iyi yöneten milliler, kanatları da etkili kullanarak Macaristan savunmasını zorlamaya başladı. İlk dakikalarda rakip kalede etkili olmaya çalışan Türkiye, özellikle genç yıldızlarının dinamizmiyle dikkat çekti. Karşılaşmanın on beşinci dakikasında Türkiye golü bulmaya çok yaklaştı. Sağ kanattan yapılan ortada forvetin kafa vuruşu direğe takıldı. Ancak baskısını sürdüren milliler yirmi beşinci dakikada güzel bir organizasyon sonucunda ilk golü buldu. Orta sahada topu kapan oyuncumuz şık bir çalımla rakibinden sıyrıldı ve ceza sahasına girer girmez düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi. bir sıfır. Golden sonra Macaristan da ataklarını sıklaştırdı. Ev sahibi ekip özellikle duran toplarla etkili olmaya çalıştı. Ancak Türkiye'nin savunma hattı oldukça sağlamdı. İlk yarı boyunca rakibine net fırsatlar vermeyen A MilliTakım devreye bir sıfırlık üstünlükle girdi. İkinci yarı Türkiye'den şahane futbol. İkinci yarıya Macaristan baskılı başladı. Rakibin baskısını kırmak için Türkiye hızlı paslarla oyunu açmaya çalıştı. Dakikalar ilerledikçe milliler yeniden oyunun kontrolünü ele geçirdi ve farkı açmak için saldırıya geçti. Dakikada sahneye çıkan bir diğer yıldız oyuncumuz ceza sahasının dışından yaptığı sert vuruşla skoru iki sıfır yaptı. Bu gol Türkiye'nin maçı koparmasını sağladı. Golden sonra da takım oyunu bırakmadı ve üçüncü gol için rakip kaleye yüklenmeye devam etti. Maçın son dakikalarına doğru Macaristan farkı azaltmak için savunma hattını öne çıkardı. Ancak bu, Türkiye'nin kontra ataklarla daha fazla pozisyon bulmasına neden oldu. seksen beşinci dakikada hızlı gelişen bir atakta milliler skoru üç sıfıra getiren golü kaydetti. Son düdük çaldığında sahada Türkiye'nin üstünlüğü vardı. üç sıfırlık net bir galibiyetle sahadan ayrılan A MilliTakım hem taraftarlarını sevindirdi hem de Avrupa Şampiyonası öncesinde formda olduğunu gösterdi.
A milli takımdan büyük mesaj. Bu galibiyet Türkiye'nin turnuva öncesinde hazır olduğunu gösterdi. Genç yeteneklerin performansı ve takımın uyumu ilerleyen maçlar için büyük umut verdi. Teknik direktörün taktik anlayışı ve oyuncuların sahadaki disiplini geleceğe dair olumlu sinyaller verdi. Türkiye'nin Avrupa sahnesinde nasıl bir performans sergileyeceğini merak ediyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Milli takımımızın yeni zaferlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.